GİSBİR'in de aralarında bulunduğu Avrupa gemi inşa ve bakım onarım paydaşlarının sürtünmeli kaynak teknolojisindeki son gelişmelerden yararlanmasını amaçlayan RESURGAM Projesi 18. ay toplantısı Lizbon'da gerçekleşti. GİSBİR Genel Sekreteri Mehtap Özdemir ve GİSBİR Dış İlişkiler Sorumlusu Ahmet Şamlıoğlu'nun katıldığı ve 3 gün süren programın ilk gününde gerçekleşen seminerde denizcilik sektöründe sürtünmeli kaynak teknolojisi hakkındaki yeni gelişmeler katılımcılarla paylaşıldı. Programın kalan 2 gününde ise proje koordinatörü Avrupa Kaynak Federasyonu ev sahipliğinde ve tüm partnerlerin katılımıyla 18. ay değerlendirme toplantıları yapıldı. RESURGAM projesi kapsamında 36 ay boyunca 9 ülke proje çalışmaları yaparak gemi inşa ve tamir bakım alanlarında rekabet gücünün arttırılmasını amaçlıyor.